Evet, <laughs> uzun süre sonra tekrardan videoya girdim ama sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Ee, olay şu. Flash Q kombosu yapacağım. Yapabilirsem. Takımımız leş. Yani başta yaptıklarını görmeniz lazım. Oha lan ne oluyor? O kadar iğrenç hareketler yapıyorlar ki. Yani önce Saber'ımız A D C gösterdi. Sonra Hanabi aldı. Orman almayınca bu Saber'ımız. Yani sonra da aldı tabii jungle'da. Ee, Hanabi pençe aldı. Sonra Zhao seçti arkadaş. Zhao'da da pençe var. Sonra bu Saber aldı. Üçünde de şey var. Pençe var. Sonra Fars'a da pençeyi aldı, geri bıraktı. Dört pençe gireceklerdi az kalsın. İyi ki yapmadılar öyle bir şey. Ya, Zhao'nun A F K olduğundan da şüpheliyim ya. Kendi seçmedi karakterini. Otomatik seçti. Şimdi dolaşım e, Helcurt'un olayı dehşet darbesi çok vuruyor. E, ayrıyetten karakterin kendi hasarı çok yüksek. Bir de şey var. E, adını unuttum. Gökkıran var. Yani bir can kalmıyor yani. A D C'yi direkt tekliyor. Hele erken oyun kill toplarsak durdurulamaz bir ölüm makinesine dönüşüyoruz. Bu salak girmedi şuna ama neyse. Ya. Şimdi bunu kesemeyeceğiz ama W ile kaçacak. Evet. Kovalama, kovalama, gel buraya. Kovalama. Bu adam üç level gelecek. Yani tamam, dur. Gel abi buraya. Buraya gel. Bunu almadan jungle'ımız ölme. Yani lazım oluyor. Bu ne yapıyor? Allah artık. Aa, beceriksiz herif. <clears throat> Şimdi bunun redini aldıracağız. Aa ne oldu lan? Bir dakika. Bunun telefon da lan. Ee, redini alacak da redini almamıştır değil mi? Ha. Hop. Lan oğlum iki dakika gittik ya, yapmayın şöyle şeyler. Ben yine gö- nasıl gözüktüm oğlum çalının içinde ya? Ha bu geri zekalı. Harika. İşimiz çok daha zorlaştı. Angela üç level büyük ihtimal ama iki levelmiş. Hmm, ne yapacağız? Hı.
Ya bak bundan bahsediyorum işte combo derken. Çok iyi değil mi? Şunu da alayım. <laughs> Killleri alıyoruz. Sövsün istediği kadar zaten umurumda değil. Taşıyacak bizi. Saber'la taşıyamazsın bizi. Birine atladım. Flash'ı şöyle attım. O flash attığım kişi dehşete düşürüldü. Oha lan bir tura bak. Flash attığım kişi dehşete düşürüldü. Ve aldık doğal olarak. Sen de bilir misin? Öl, öl. Teşekkür ederim. üç sıfır dolaşım Helcurt. Ha bu arada amblemlerden de bahsedeyim. Savaş arası yeni amblem. Bu üç saldırı yapınca yüzde sekiz artış sağlıyor ama birinci skill yani Q, Q ile atladığı zaman bu sana iki stack veriyor. Bir düz vuruş atarsın sonra W'nu yani ikinci skillini attığın zaman adam direkt tek yiyor zaten. Ee, istikrar girmemin sebebi sürekli Q atmam ve rakibi deli etmem bu da ve ayrıyetten flash'ımın da hızlı gelmesini sağlayacak bu. Çok işimize yarıyor. Zaten en altın kopma bu artık klasik oldu. Bu Angela Roger'a girmişti. Gelebilecek mi? Oğlum takımın yedi kill'in beşi bende ya. Çok fena sövecekler bana. Açılır mı? Açılırsa keseceğim. At skill'ini. Sal biraz el. <laughs> Yok. Saber'la oyun taşıyamazsın. Ya taşırsın da bir yerden sonrası düşer yani. Blues'unda mı lan? Red'e gidiyor. Dur. X P'ye bir roam atalım biz. Ne yapıyorsunuz ya? Aa ölmüş lan. <laughs> Minyon. Ha bu arada galiba düzeltilmiş şu Q'nun iki stack verme olayı. Çünkü demin bir stack aldım. Ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Çal abi. Üstüne öleceğim galiba. Lan bıraksana.
Onu da aldım. Abi kaçabileceğiz mi? Kaçtık. Hatta bir kill daha alırım. Gel gel. Enayisi gel. <laughs> Çok iyi. Güzel başladık. Bu videoyu çekeceğim diye var ya yarım saattir. Şöyle yarım saat diye bakmayın. Biz yani iki saattir falan uğraşıyorum. Şimdi bu bana gelecek mi lan? Ha geldi. Ultiyi mecbur atacağım burada. Ama ne kadar zor değilsen. Ayaklarımı kopardı ya. Şunu da alayım. Aa çalamadım. Çaldım mı lan? Aa yok. Bir an ümitlendim de. Yok. Saber sövüyor ama ikinci balta almışsın yani. Çok kill'e ihtiyacın yok gibi duruyor. Sen dövüşçü build yapıyorsun çünkü. Red'i de alırdık neyse. Nata, e, Nata dolaşım olarak düşünebilirsiniz yani. Yine aynı mantık. Kill'leri alıyorsun. Düşüyor adamlar falan öyle. Keyifli. Ama s- e, bir altı ne bileyim garip oldu biraz. bir sıfır altı. Oğlum ne suru lan, ne oluyor? Aa, onu da alayım ben. Alabilir miyim? Oha! Bu kadar kastını düşünmemiştim ya ben. Biraz fazla vurdu. Bir de çok can yeniledi. Niye öyle oldu? Oğlum can yenileme itemin yok lan. Neyden şey yaptın? Aa, amblem tecrübe abici. Lane'de. Hem de çok güzel. Oğlum bu kadar <laughs> vuracağını hiç düşünmemiştim ben bu arada. Hayvanat gibi hasar yedim ya. Shutdown verdik bir de. Gelirse ölür. Lan. Ne oluyor? Tak. <laughs> Lan bir durun ya. İki dakika tek yemeden durur musunuz lütfen? Abi. Angela'ya ki... Ne olmuş öyle? Niye öyle can yenildi o? Mataradan oldu büyük ihtimalle. Ama oraya yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Hiç kusura bakma yani. Yapabilsem zaten girerim. Ne haber lan? Çalamadım.
Ya oğlum ölmeyin yeter. Helcurt diyecek bak. Gold'da sonuncusun Helcurt da hiç. Diyecek bak. Baksana takıma lan. <laughs> bir üç altı. Kill alamıyorsun daha. Çaldırmama potansiyeli ne yani? Tüm killleri çaldırıyorsun Saber'la. Bir ulti atsan bitiyor zaten. A D C ulti atacaktım sadece. Ya da Angela'ya da atabilirsin. Sen de. Bat bat bat. Aha oğlum beş F P S kill alıyorum ama. Ama, ama o Julian o kadar kastıysa oyun gidecek gibi ama. Şöyle hop çaldım. <laughs> Hel gücün bana herhalde diyor. Aslan parçası. Late'de herkesi tekleyeceğim ben. Late ne kadar ya? Şimdi abi. Bak. Oğlum ben yine kimi susturun hayatım? <laughs> Canavar avcısını bir bitirelim. Herkesi tekleriz. Ee, Popol orada duruyor ama. Ultisi varsa. Abi. <laughs> Saber kill alamıyor. <laughs> Saber kill alamıyor. Abi ne yapıyorsunuz siz? Ne kadar geri zekalı bir takıma denk gelmişiz ya. Freya'ya dalıyorlar. <laughs> üç dört Freya'yı kesemiyorlar ya yukarı. Aa, ne oluyor lan burada? Eyvah. Sonunda kill alabildi. Pasta keseceğiz. Ölür müsün? Tamam. İkinci baltalı ve bitmeyen savaşçı Saber. bir sekiz Hanabi ve suikastçı amblemi var. Oo, bu ayrıymış lan zaten. bir dokuz oldu. Aa cana bak lan, niye öyle oldu? Gökkıran almadı kill'i, niye olduysa. Onun Freya orada otoban açıyor. Fark etmesem öldüydüm. İyi ki fark etmişim.
Abi girmesem benim ya. Çok vuruyor. Öldün, tamam, güzel oldu. Shutdown aldı abimiz. Aa, onu da aldılar. Hanabi. Hanabi lütfen ölme. Aha. Tamam. Güzel güzel satıyorlar abi, satıyorlar. Şu dört K gold kapatalım. Java'mız çok kötü. Hanabi'miz çok kötü. Evet. Saber item bilmiyor. Evet. Farsamız üç beş. Evet. Ama yani kazanabiliriz. Değil mi? Efsane liginden nefret ediyorum. Yani ne olur ne olmaz. Şunu alayım ben. Güvenmiyorum. Lan! Ha, buradaymış. Buna bassana bir. Basar mısın? Çaldı lan. Geri zekalı. Bak bak. Biliyor ya oynamayı. Ne yaptın lan sen? Bir işe yaradı. Misillemeli popolü kesti. Oğlum orada olduğunu ben de biliyorum. Yokmuş. Tamam, boş boş geri zekalı boş. Aa. Artık dolu. Ölmez misiniz? İki dakika pusu yapmaya çalışıyoruz. Adamlar ölüyorlar. Saber orada koridor içiyor. Ölecek şimdi. Öldü. Kurta dönüş. Va oha! O kadar vuracağını düşünmemiştim. Aa tamam. Angel oyunu bitirir bu arada. Bizim salak A F K mı? Bu kadar kill köpeği olmayınız ya. Lord gidiyor bu arada. Evet, Popol'e Lord verdik. Ya görüyorsunuz değil mi? Düşük Elo'nun ne kadar iğrenç bir şey olduğunu. Ben ne güzel başlamıştım oyuna. Saber'ımız daha yedi deniz çıkmamış. Ne çıkıyor lan? Umutsuzluk mu çıkıyor? Avcı darbesi mi çıkıyor? Avcı darbesinde o item var mıydı lan? Onu unuttum ya. Yokmuş. Ultisi yoksa alırım da net vardır bak. Gireceğim öleceğim o kadar. Aa, ne oluyor orada?
Hı, tamam, mis gibi oldu. Atmadı ultiyi bu arada enayi. Oha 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 oha. Lan ne yaptınız buna? Çok vuruyor bu arada ya. Ah. En zevki efsane. Bak bak. Bak geri zekalılara bak bak. Yani şu lig o kadar iğrenç ki ya. Epic'ten bir farkı yok. Mystic de aynısı mesela. Şu feedler yüzünden ben çıkamadım yani. Max efsanedeyim şu an. Efsane beş bir hatta Epic'e düşeceğim. Az kaldı. Çıkamıyorum abi, çıkılmıyor yani. Ne kadar çabalarsan çabala çıkamıyorsun. İmkanı yok. Of, of. Yani ne diyeyim ki? Bu kadar oldu. Hasar tablosunu da gösterip videoyu bitireceğim. Gidememe bakar mısın? dört on, üç altı, dört on iki. Yani Saber daha az çok oynadı işte. Bu ne abi ya? Bak. En çok fight bende, tamam mı? Alınan hasar birazcık düşük, dördüncüydü galiba. Attığım hasar niye bu kadar düşük mesela? Bak üçüncüyüm ama yine de düşük kalmış. Ama ben yapayım. Dolaşla. Görüyorsunuz. Geçmişimi de göstereceğim. Ne kadar çöp geldiğini göstereceğim. Evet, benim de feedlediğim maçlar olabiliyor. Her zaman iyi oynayacağım diye bir şey yok. Ama yani bu kadar kötü oynamayın be. Yani anlatılmıyor ki. Cidden çok kötü insanlar var. Şansa lig çıkmış insanlar var bak. Bak geçmişe bak. Şu yenilgi serisindeki maçların hepsinde video çekmeye çalıştım. Olmadı. Bunlar da zaten görüyorsunuz yani. Anlatamam ki, bu o kadar kötü insanlar var ki. Cidden yani T R server'ı böyleyken lig çıkılmaz. Oranım da elli beşti bak, kırk yediye düşmüş. Normal sıralı oranım, dur, sıralı kırk yedi, bak bu da kırk yedi. kırk dört maçta. elli beşti. Şöyle yani Redburt'un oranı da iyi ama mevcut sezonda çok düştü.
seksen oranla başladım. altmış orana düşürdük. Fanny'e bakmazsanız sevineceğim bu arada. Neyse. Videomuzu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
¡Toma! <laughs> Y serás imbécil, Jacinto. Todos mis antepasados son judíos. ¿Ah, sí? Pues mira lo que tengo. ¡Ay!